Beyin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte altı Ekim iki bin yirmi dört Pazar gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durumu videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere hava durumu ile ilgili gerekli tüm bilgilendirmeyi, e, ne diyelim gerçekleştirmeye çalışalım. Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Bölgemizde Sakarya ve çevresi parçalı bulutlu, diğer illerimiz gök gürültülü sağanak yağışlı. Marmara bölgesindeki en yüksek sıcaklığımız otuz santigrat derece. Ege bölgemizde birkaç ilimiz parçalı bulutlu. Bölgenin genel itibariyle gök gürültülü sağanak yağışlı olduğunu görmekteyiz. Ege bölgemizdeki en yüksek sıcaklık otuz iki derece. Akdeniz bölgemizde Isparta, Burdur, Antalya parçalı bulutlu. Diğer illerimiz güneşli, herhangi bir ihtimal yok. Akdeniz bölgemizdeki en yüksek sıcaklık otuz dört derece. İç Anadolu bölgemiz E, tamamı itibariyle havanın açık olduğunu, yer yer parçalı bulutlu ve güneşli olduğunu görmekteyiz. E, İç Anadolu bölgemizdeki en yüksek sıcaklık otuz santigrat derece. E, Karadeniz bölgesine baktığımızda Batı Karadeniz ve Orta Karadeniz daha çok parçalı bulutlu, Doğu Karadeniz ise tamamıyla güneşli olacak. Karadeniz bölgemizdeki en yüksek sıcaklık baktığımızda e, yaklaşık otuz iki derece. Doğu Anadolu bölgemiz tamamıyla güneşli olacak. Ekranda görebiliyorsunuz. Herhangi bir yağış ihtimali yok. E, Doğu Anadolu bölgemizdeki en yüksek sıcaklık baktığımızda ekranda görebiliyorsunuz yirmi dokuz derece, en düşük ise altı derece kadar gece düşmekte, özellikle Ağrı, Iğdır çevresinde. Güneydoğu Anadolu bölgemiz tamamıyla güneşli ve sıcak olacak. Bölgemizdeki en yüksek sıcaklık otuz üç, en düşük sıcaklık ise baktığımızda on iki hatta dokuz derece kadar da düştüğünü görmekteyiz. Bu videomuzda altı Ekim iki bin yirmi dört Pazar gününün yirmi dört saatlik Türkiye Genel Hava Durumu programına siz değerli takipçilerimize baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.